Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video, muhteşem bir görüntüyle sizlerleyim. Sevgili Sıla Türkoğlu hayranları, herkesin sevdiği, beğendiği Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan ikilisinden şaşırtan görüntü ve yeni bir paylaşım geldi. Sosyal medyada yeni fotoğraf paylaşan oyuncularımızdan harika paylaşımı sizlere sunacağım. Emanet dizisinde yıldızı parlayan Sıla Türkoğlu şimdilerde Kızılcık Şerbeti dizisiyle seyirci karşısına çıkıyor. Seyircinin karşısına çıkan Kızılcık Şerbeti dizisiyle seyirciyle buluşan oyuncu Sıla'nın özel hayatı da her zaman gündemde ve göz önünde. Her bir adımı magazinciler tarafından merakla izlenen Sıla Türkoğlu'nun Alp Nevruz ile ilişkisi iddiaları ortaya çıktı ve gündemi sarstı.